Cem Bey merhabalar.
Merhabalar.
Bir süredir görüşemedik.
Evet. <laughs>
Sizin yoğunluğunuz iklim zirvesi vesaire derken.
Evet, evet. Bu sıralar çok böyle yoğun bir gündemde yaşıyoruz. Malum yaz sezonunun bitmesi, kış sezonunun başlamasıyla birlikte S T K'lar aktif bir çalışma ortamı içerisine girdi. Biz de bir iklim zirvesi yaptık. Sizden ilk soruyu almadan önce isterseniz iklim zirvesiyle ilgili olarak bir bilgi vereyim size.
Çok iyi olur oradan giriş yaparsak. Evet.
on altı Ekim'de Antalya'da Akra Barut Otel'de Batı Akdeniz bölgesinde iklim değişikliği ile alakalı olarak yaşamış olduğu riskleri içeren, krizi durumu, iklim krizini içeren bir zirve yaptık. Bu zirvede özellikle öncelikli olarak bir bilim açısından konuyu değerlendirdik. Çok değerli üstadlarımızın katıldığı bir toplantı oldu. Arkasından Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek başta olmak üzere Burdur Belediye Başkanımız ve Isparta Belediye Başkan Yardımcısının katıldığı bir panelimiz daha oldu. Öğleden sonraki panellerde de Emre Alkin hocamızın ve Ercan Bey, Ercan Özbek Bey'in ANSİAD Başkanı'nın katıldığı bir panelimiz oldu. Arkasından son olarak da Sanayi Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı ve Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın konuyla ilgili olarak çalışan uzmanlarının katılmış olduğu bir panel serisi düzenledik. Bu dört panelde Batı Akdeniz bölgesinde yaşanan iklim kriziyle ilgili olarak sorunun, iklim krizi sorununu net bir şekilde ortaya koyduk ve akabinde de ülkemizde yapılmış olan, yapılmakta olan mevzuat çalışmaları ve bu mevzuat çalışmalarının neler getireceği hususunda bizim halk olarak, sanayiciler olarak, sektörlerde faaliyet gösteren işletme olarak ne tür tedbirler alınması gerektiği hususunda çok derin bir bilgilendirme oldu. Geniş bir bilgilendirme oldu. Bu bilgilendirme neticesinde de ben faydalı, çok geniş katılımı da oldu. Çok faydalı bir zirve olduğunu düşünüyorum. Zirvemizde bir iklim değişikliğiyle ilgili olarak bir film de yayınladık. Son Çağrı diye. Yapımcılığını ben yaptım. Görüntü yönetmenliğini sağ olsun Gökhan Çalbay arkadaşımız yaptı. O da çok ses getirdi. O filmde de ağırlıklı olarak hep konuşuyoruz ediyoruz ya. Yani işte şöyle bir durumlar riskle karşı karşıyayız. Denizler yükselirse şöyle olur gibi pek çok sorunu konuşuyoruz ediyoruz ya. Ondan sonra kuraklık olursa ne olur gibi konulardan bahsediyoruz ya. Bunların hepsini bir görsel hale getirelim. Nasıl olacak? Nasıl bir Antalya'ya karşılaşacağız iki bin ellili iki bin yüzlü yıllarda onu gösterelim istedik. Ve bunu da başardığımızı umuyorum. Çok olumlu tepkiler aldı o filmimiz. Başka işte toplantılarda da gösterilmek üzere talep ediliyor sağ olsunlar. Ben Antalya'ya faydalı katkı koyan bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Kaliteli, çok üst düzeyde teknik anlamda bir konuşma da yaptı kendisi. Tüm sorunlarına vakıflığını da ifade eden. O yüzden çok mutlu olduk biz açık konuşmak gerekirse. Dileriz Antalya bu tarz etkinliklerle, zirvelerle önce bulunmuş olduğu ilimizde, sonra bölgemizde, sonra ülkemizdeki konumunu netleştirir ve bu netleştirme neticesinde hak etmiş olduğu çevre yatırımlarını bu iklim krizine karşı korunmak için alır ve ona göre modern bir şehir olarak, turistik turizmin başkenti olarak faaliyetlerini devam ettirir. Halkın huzur ve refah içinde yaşamış olduğu bir şehir olarak hayatını devam ettirir. Ben bu bilgiyi vermiş olayım. Daha sonrasında diğer konumuzu alalım.
Ben öncelikle teşekkür ediyorum bu değerli çalışmalarınız için. Emeği olan herkese gerçekten teşekkür ediyoruz. Ben de filmi izledim, çok etkilendim. Yapay zekayla kullanarak gerçekten yani anlatmanın ötesinde göstermenin gücünü ben o filmde gördüm. Umarım herkes daha da bilinçli şekilde devam eder yaşamlarını, bu iklim konusunda daha böyle dikkat çeker diye düşünüyorum.
Şimdi tabii burada her ne kadar biz ANSİAD olarak, sivil toplum örgütü olarak üzerimize düşeni yapmış olsak da Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin hakkını yememek lazım. Antalya Büyükşehir Belediyesi de zirvesine çok ciddi bir destek verdi. Zaten o sayede bu zirve yapılabildi. Ama biz yerel yönetimleriyle, sivil toplum örgütleriyle, o katılanlarla beraber buradaki iyi niyetimizi, samimiyetimizi ve gerekli tedbirleri alma noktasındaki göstereceğimiz gayreti ortaya koyduk diye düşünüyorum. Bu yüzden tüm katılımcı paydaşlara, herkese çok çok teşekkür ediyorum. Bir de esas sizin üstadlardan Coşkun Aral Bey vardı zirvemizde.
Evet.
Çok güzel bir fotoğraf yarışması yaptık. Bu fotoğraf yarışmasında seçilen fotoğraflar oldu. Onlara ödül töreni düzenledik. Ödüllerini verdik. Coşkun Aral Bey çok güzel geçmiş yıllardan itibaren bugüne kadarki gelişen süreci ifade eden video görselleriyle, fotoğraf görselleriyle bize iklim değişikliğinde dünyanın yaşamış olduğu pozisyonu net bir şekilde ortaya koydu. Değerli görüşleriyle, fikirleriyle. Ondan da çok etkilendik açık konuşmak gerekirse. Dileriz bu tarz etkinlikler Antalya'da artar.
Umarım.
Farkındalığımız artar ve ona göre hayatımızı şekillendiririz.
Umarım. Yani gerçekten biz de çok seviniriz. Çok geçmeden hemen ilk sorumu sormak istiyorum Cem Bey. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar Yenilenebilir Enerji iki bin otuz beş vizyonunu açıkladı. Açıklanan bu vizyon maddelerinde bazı öne çıkan maddeler vardı, süper izin gibi. Sizin bu açıklanan vizyonla alakalı, vizyon paketiyle alakalı düşüncelerinizi alabilir miyim?
Şimdi açık konuşmak gerekirse ben Abdullah Bey'in konuşmasını yaklaşık olarak kırk beş elli dakikalık bir konuşma satır satır dinledim. Tekrar tekrar dinledim. Tekrar tekrar dinledim. Hakikaten iki bin otuz beş vizyonu açısından şunu gördüm ki Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı ülkenin enerji güvenliğini ve enerji arz güvenliğini sağlamak açısından üzerine düşenleri yapmak noktasında hedeflerini koymuş, planlamalarını yapmış ve bu doğrultuda hareket etmek üzere gardını almış durumda. Bu ülkemizin geleceği açısından, enerji geleceği açısından olumlu bir yaklaşım olarak gözüküyor. Ancak biliyorsunuz biz toplam yenilenebilir enerjide altmış yedi bin dört yüz megawattlık bir kurulu güce sahibiz. Bu çok iyi bir kurulu güç, onu söyleyeyim öncelikle. R E S'lerde yani rüzgar enerji santrallerinde ve G E S'lerde güneş enerji santrallerinde de yaklaşık otuz bin megawatt civarında toplam bir kurulu gücümüz var. Şimdi biz bunu yirmi yılda yaptık. Yenilenebilir enerji yasasıyla, kanunuyla, yönetmeliğiyle beraber bunu yaptık. Bir takım YEKA'lar, YEKDEM'ler kurduk. Onlar, onların üzerinden, oradaki mevzuat hükümleri üzerinden bu kurumların uygulamış olduğu pek çok yenilenebilir enerji ülkemizde yatırımı yapıldı. Bu çok olumlu bir şey ve dünyada da sayılı olduk. Yani, yani bir birinci sırada ya ikinci sıradayız. Öyle bir hızda yaptık bu yatırımı da ve çok ciddi anlamda bir öz kaynak harcayarak yaptık bunu. Sayın Bakanımızın söylemiş olduğu yatırımlar yaklaşık olarak koyulan hedef diye söyleyeyim yani otuz binden yenilenebilir enerjiyi R E S ve GES'i yaklaşık olarak yüz yirmi bin megawatt'a çıkartmak ki bu çok ciddi bir artış oranı. yirmi yılda otuz bin yapmışsınız. iki bin otuz beşe kadar koymuş olduğunuz hedef yüz yirmi bin. Yani doksan bin megawattlık ilave bir yatırımdan bahsediyoruz. seksen milyar dolar tutarında. Ve bu yatırım yapabilmeniz için de yapmanız gereken özellikle bu işletme ve dağıtım sistemleriyle ilgili olarak, trafo yatırımlarıyla alakalı olarak da ortada bir yirmi sekiz milyar dolarlık bakanın verileridir. Bir yatırım söz konusu olacak. Bu yatırım yapmadan, yani yirmi sekiz milyar dolarlık iletim, dağıtım, trafo, şebeke yatırımlarını yapmadan da yeni yatırımlarınızı yapma imkanınız kısıtlanıyor biliyorsunuz, yapamıyorsunuz ya da gecikebiliyor. Biz durumlarla karşı karşıya kalabiliriz. O yüzden kısa vadeli olarak enerji sektörünün çok ciddi anlamda bir yatırıma ihtiyaç duyduğu aşikar. Yani bunu bir şekilde yapmak zorundayız. Kısa bir süre içerisinde yapmak zorundayız. Bu finansmanı temin etmek zorundayız. Diğer taraftan bu otuz bin megawattlık yatırım yapılırken R E S'lerde ve GES'lerde özellikle izin süreçlerinde yaşanan bir takım sıkıntılar oldu Ayhan Bey. Yani bu sıkıntıların bir kısmı yatırımcıdan kaynaklandı. Yatırımcının bilinçsizliğinden kaynaklandı. Bir kısmı bürokrasiden kaynaklandı. Bürokrasideki çekişmelerden kaynaklandı. Açık konuşmak gerekirse kurumların, kurumlar sosyolojisinin temel prensiplerine uygun davranmamasından kaynaklandı. Bir kısmı da tamamıyla konunun yeni olmasından ve adaptasyon süreçlerinde hem bürokrasinin hem yatırımcının adaptasyon problemlerinden kaynaklandı bu sorunlar. Ama bu sorunlar öyle yaşandı, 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 yaşandı. Öyle noktalara geldi ki artık kamu kurum ve kuruluşları bu tarz yatırımlar nezdinde bir takım kendi belleklerini oluşturdular. O bellekler çerçevesinde artık izin süreçlerine ilgili olarak hareket etmeye çalıştılar. Şimdi ülkemizin biliyorsunuz bir mevzuat yapısı var. Bu mevzuat yapısı içerisinde de bir izin süreçleri yönetim planlaması var aslında. Bunu biliyorsanız eğer siz bu yatırımınızı tıkır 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 yapıp kısa bir süre içerisinde planlamış olduğunuz süre içerisinde sonuçlandırabiliyorsunuz. Ki keza biliyorsunuz bizim de bir güneş santralimiz var. Biz tabii konunun içerisinde izin süreçlerini bilen bir uzman grup olmuş olduğumuz için iki bin on beşte çıkan yenilenebilir enerji, güneş enerjisiyle ilgili yatırım süreciyle ilgili olarak mevzuatın yayınlanmasını mütakip biz hemen müracaatlarımızı yaptık. Uygun bir trafoda boş yer bulduk ve bunun neticesinde güneş santral yatırımımızı yaptık. Ve şu anda dile getirilen Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'na dile getirilen problemlerin büyük bir kısmıyla biz de karşılaştık ama bu problemi teker teker çöze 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 süresi içerisinde yatırımımızı tamamladık ve işletmeye soktuk. Yani iki bin on dördün son aylarında ya da iki bin on beşin başında ya da çıkmıştı mevzuat. Bizim güneş santralimiz iki bin on beşin Eylül ayında faaliyete geçti. Yani bir başka işte mevcut mevzuat sistemi içerisinde biz bu yatırımları yapabildik ve güvenli olarak yapabildik. Yer seçimini ona göre yapmıştık zaten. Elektriksel iletim hatları, dağıtım hatları ile ilgili olarak bir herhangi bir problemimiz yoktu. Gittik santralimizi güzelce yaptık. Ancak sonrasında yani bu iş R E S'te de böyle oldu maalesef. GES'te de böyle oldu. Bu işin simsarları ortaya çıktı ve güneş enerjisine uygun arazi temininden tutun da R E S'e uygun alanların teminine kadar çalışan bir takım gruplar çıktı ortaya. Bu gruplar bir şekilde burada elde etmiş oldukları, hükümran olmuş oldukları arazileri bu yatırımın yapılması için bir Bu yatırımları yapmak isteyenlerin önünü açmak istediler. Simsarlık yaptılar açık konuşmak gerekirse. Ama bu arazilerin bir kısmı GES yatırımı yapılmaya uygundu, bir kısmı değil. Uygun olanların büyük kısmında zaten bu otuz bin megawattlık yatırım yapıldı. Şu anda da devam eden yaklaşık olarak yetmiş bin megawattlık bir yatırım süreci söz konusu. Ülke yani durmuyor. Yani bakanın koymuş olduğu hedefin otuz bin şu anda mevcut kurulu gücümüz var diyoruz ya. yetmiş bini şu anda yatırım aşamasında, geriye kalıyor yaklaşık olarak yirmi bin megawatta. O da YEKA'nın projeleriyle falan devreye girip yüz yirmi binlik hedefi yakalamak an meselesi. Yani an meselesi derken ulaşılabilecek bir hedef olarak karşımızda duruyor. E tabii ama bu süreçler içerisinde yaşanan, izin süreçlerinde yaşanan sıkıntılar ister istemez bürokrasi üzerinde yatırımcılar tarafından bir takım şikayetlerin doğmasına sebep oldu. Neden şikayet ediyor? İşte Tarım İl Müdürlüğü olumsuz görüş veriyor. Ya da ormana gidiyor. Ormandan arazisini kiralamak problemlerle geliyor. Yani tarım alanlarında değer kalmayınca insanlar orman, uygun orman arazilerinde bu yatırımları yapmaya kalktılar. Ve buralara müracaatta bulundular. Buralarda izin almışlar ama buralardaki işleyen bir izin süreçleri silsilesi var. Bu silsileleri yaşamak zorundasınız ki siz bu yatırımları yapabilin. Sıkıntılar yaşandı. Sürelerde sıkıntılar yaşandı. Bu sık yaşanan sıkıntıların bir kısmı dediğim gibi yatırımcının yeterli bilgi, teknik ele, doneyle müracaata bulunmamasından kaynaklı. Bir de bürokratik kapristen kaynaklandı. Başka bir şey değil. İşte süresi içerisinde bürokratın işini yapmamasından, safsaklamasından da kaynaklanan yatırım şeyler oldu. Ama bununla birlikte, bununla birlikte mevzuat günleri görünce verilebilecek olan her yerle ilgili olarak izinler alındı ve yatırım süreçleri zaten devam ediyor. Bakanın orada söylemiş olduğu sihirli cümle, ben işte bir süper izin çıkartacağım dedi. Yani bu enerji yatırımları çok kısa bir süre içerisinde yapılabilir hale gelsin istiyorum dedi. E ben Enerji Bakanlığı olsaydım ben de benzer bir çalışma içerisinde ülkenin mevcut mevzuat sistemi içerisinde gelebilirdim. Ben de böyle bir cümle sarf edebilirdim. Ancak süper izin dediğiniz anda şöyle bir durumla karşı karşıya kalıyorsunuz. Yani ben şunu düşünüyorum. Acaba bazı izin süreçlerinde atlanarak mı yapılacak? İhmal edilerek mi yapılacak? Göz ardı edilerek mi yapılacak gibi bir kaygıya kapılıyorum. Süper izin dediğiniz anda nasıl oluyor? Yani şu an ülkenin bir mevzuat sistemi var. O mevzuat sisteminde kurgulanmış izinler var. Ve uzun süreçlerini yaşamadan ya da kısmen yaşayarak ya da tırnak içerisinde bakanın söylediği gibi eş zamanlı yaşayarak bunu aşabilir miyiz? Ben net biliyorum ki aşamayız. Aşamayız. Şimdi Sayın Bakan şunu da yaptı. Geçtiğimiz Mayıs ayında yayınlamış olduğu mevzuatta örneğin kendi bakanlığının uhdesi altında olan baraj göllerinde, suni göllerde, göletlerin üzerinde imar planı dahi olmadan güneş, yüzer güneş santrallerinin yapılabileceğine ilişkin bir mevzuat hükmünde yayınladı. Bu olamaz böyle bir şey. Yani Türkiye'de plansız bir yatırım yapılamaz. İmar mevzuatına aykırı bir yatırım yapılamaz. İmar mevzuatsız bir yatırım yapılamaz. Muaf edilemez. Maden kanununda değişiklik yapılması dair bir kanun diye bir kanun yayınlandı. Orada bu maddeyi geçirdi. Olamaz böyle bir şey. Yani burada temel direkler vardır izin süreçlerinde. Yani nedir? ÇED bunlardan bir tanesidir. İmar planı bunlardan bir tanesidir. Mülkiyete yönelik izin işlemleri bunlardan bir tanesidir. İmar kanununa bağlı olarak yapı ruhsatı alınması, yapı kullanım izin belgesi alınması, arkasından iş yeri açma çalışma ruhsatı alınması, bunların hepsi temel izinlerdir. Siz bu izinleri bir şekilde gereğine uygun bir şekilde almadan yatırımınıza geçtiğiniz anda hukuken, idari hukuk açısından mutlaka bir yerde yakalanırsınız. Faaliyeti gerçekleştirmez hale gelir. O yüzden biz bir kere şunu öğrenmek zorundayız. Yatırımcı olarak şunu öğrenmek zorundayız. Ülkemizin mevzuatı belli. Bu mevzuat doğru ayaklar üzerine oturtulmuş durumda. İzin süreçleri mevzuatı şu anda en azından çatı ayaklar duruyor yerinde. Bu çatı ayakların temeline uygun olarak izin süreçlerimizi yöneteceğiz. İzinlerimizi alıp yatırımımıza öyle başlayacağız. Bakın burada süper izin dediğiniz anda ÇED yönetmeliğinin altıncı maddesi vardır. Der ki izin, teşvik, onay, ruhsat, yapı kullanma izin belgesi, inşaat ruhsatı almadan önce, teşvik almadan önce ÇED yaptırman gerekir der. Ancak ancak dedikten sonra da diğer izinlere eş zamanlı olarak müracaata bulunmak engel değildir diye de üçüncü bendinde, altıncı maddenin üçüncü bendinde bir hüküm vardır. Doğru. Mevzuat yazmış bunu. Açmış önünü, kolaylaştırmış aslında. Normal şartlar altında ÇED olmadan hiçbir izin sürecine başlayamazsınız. Ancak dedikten sonra bir cümleyi koymuşsunuz siz oraya. Peki yapabiliyor musunuz? Yapamıyorsunuz. Niye yapamıyorsunuz? Çünkü ÇED çıkmadığı takdirde süreci sonuçlandıramıyorsunuz. Orman iznini sonuçlandıramıyorsunuz. Örnek olarak mülkiyete yönelik bir işlemi sonuçlandıramıyorsunuz. ÇED çıkmadan örneğin planı sonuçlandıramıyorsunuz. Bu bir domino taşı gibi dizilmiş bir silsile. Ha, bu noktada zaten ÇED süresel anlamda bir kuşa dönmüş durumda. Yani öyle kuşa dönmüş durumda ki çok kısa süre içerisinde insanlar ÇED raporu hazırlamak ve ÇED'le ilgili olarak sonuç almak derdindeler yatırımcılar. Ben şunu anlayabiliyorum. Bu videomuz biraz uzun olacak Ayhan Bey ama insanların zevkle dinleyeceğini umuyorum. Ben şunu anlayabiliyorum. Şunu anlayabiliyorum. Yani işte para sıcaktır. Bir an önce yatırıma dönüşmek ister. Özellikle yüksek enflasyonist koşullarda para tutmak sıkıntılıdır. Kayba sebep olur. Bunların hepsini anlıyorum. Ama yatırım da yapılması gerekiyor. Yani burada bu girişimci ruh da ölmüyor insanın içerisinde. Yani yaşı kaç olursa olsun yedisinde başlıyor, yetmişine kadar bu böyle. Adam çok zengin tanırsınız, doksan doksan beş yaşında hala yeni yatırım peşinde koşar. Bu bir ruhtur. Bunu öldüremezsiniz. İyi ki bu insanlar var. İyi ki bu insanlar sayesinde bu ülkede yatırım yapıyor. Buna hiç itiraz etmiyorum. Ancak bu noktada o zaman bizim oturup devlet olarak şunu düşünmemiz gerekiyor. Ya evet, ben kendi öz kaynaklarını bu yatırımları devlet olarak yapmıyorum. Yapamıyorum. Yapmak da istemiyorum. İstiyorum ki bu yatırımlar özel sektör tarafından yapılsın. Eyvallah. Çünkü söylenen rakam da seksen milyar dolar yapılacak olan yatırım. Özel sektör bu seksen milyar doları bulacak. Bu yenilenebilir enerji yatırımını yapacak. Devlet garantisi olmadan Allah'tan başka ne isteyecek bir devlet? Anlatabiliyor muyum? Şimdi özel sektör bunu bulacak. Devletin yapacağı orada bir yirmi sekiz milyar dolarlık iletim, dağıtım, trafo yatırımı. Onu da zaten özel sektöre yaptırtacak. Devletin, devletin cebinden bir lira bile para çekmeyecek. O zaman devletin burada yapması gereken şey nedir? Bakınız Antalya örneğini verelim. Antalya'da güneş enerjisi yatırım yapalım diyelim. Antalya arazilerini incelediğimiz anda koruma altına alınmamış Antalya'daki arazilerin toplam büyüklüğü ne kadar biliyor musunuz? Toplam arazi varlığının yüzde dördü. Antalya ilinin arazi varlığının sadece yüzde dördüne yatırım yapabilirsiniz. Geri kalan yüzde doksan altının herhangi birine müracaatta bulunduğunuz anda ya o faaliyeti gerçekleştiremezsiniz ya da çok ciddi izin prosedürleriyle, süreçlerle karşılaşırsınız. O zaman biz devlet olarak ne yapmalıyız? R E S bölgelerini belirlemeliyiz. GES bölgelerini belirlemeliyiz. R E S ve GES'e odaklanmış durumdayız da bununla birlikte daha sonra hidrojen enerjisi söz konusu, belki mikrosantraller söz konusu olacak. Nükleer mikrosantrallerin yapılması söz konusu olacak. Bu alanların yerlerinin belirlenmesi gerekiyor. Bu alanları belirleyeceğiz, yeri vereceğiz. Siz adaysanız GES yapmaya, diyeceksiniz ki benim burada Nasıl organize sanayi bölgesini belirliyoruz? Fabrikalar geliyor, orada yatırımlarını yapıyor. Devlet belirleyecek yerini. Bütün izin süreçlerini kamu kendi bünyesi içerisinde tamamlayacak. Ondan sonra diyecek ki Ayhan Bey gel diyecek. Yatırım yapmak istiyorum diyeceksiniz. Yatırım tutarı belli bunun. Getirisi götürüsü belli. Bu işten kazanılacak olan para belli. Her şey belli. Aynı organize sanayi mantalitesi içerisinde burada Ayhan Bey'e finansmanını bulacak Ayhan Bey gelecek, yatırım yapacak. Ona göre güneş santrali işini yürütecek. O bölgede kurulu olacak. Bir bölgede kurulu olacak. Belki bu bölge bir bölge derken yani hektarlarca büyüklüğündeki bir alanın tamamının yüzeyinin işte güneş santrali kapatılmasından bahsetmiyorum. Bu bölgeler küçük küçük olacak elbette. Uygun olan yerlerde olacak. Ama bu alanları açmakla ilgili olarak iradi kararı kamu verecek. Bir başka da işte özel sektörün artık izin süreçleri uğraşmak gibi bir durumda söz konusu olmayacak. Kamu kendisi yapacak. ÇED dahil olmak üzere planını, her şeyini yapacak. Bu bölgeleri enerji yatırım bölgeleri ilan edecek. Yenilenebilir enerji yatırım bölgeleri ilan edecek. Finansman gücü olan, bu konuya ilgi duyan kimse de gelip başvuracak. Nasıl fabrika kurmak için başvuruyor, organize sanayiye yeri alıyor, ona göre gidip yatırım yapıyor, para kazanıyor. Aynı şekilde yatırım yapacak. Bunun çözümü bu. Yoksa kedi pisliği gibi ülkenin her yerinde öbek öbek belirli yerlerde restler, GES'ler, bu da yapılamaz. Bu da doğru değil. Bakın Yüzer GES geçtiğimiz Manavgat'ta Yüzer GES'le ilgili olarak bir müracaat oldu Oymapınar Barajı'nda. Halk isyan etti. Barajın kıyısında da bir müracaat var. Ona da isyan etti. Biliyorsunuz hızlı bir video çektik, yayınladık bu Yüzer GES'lerle alakalı olarak. Halk niye isyan ediyor? Yani bu konuda halkı isyan ettirecek, bu tarz konularda halkı isyan ettirecek noktaya niye getiriyoruz? Yani bu bir garip değil mi? Yani bu garip bir yaklaşım değil mi? Yani biz bunu bile bile niye lades diyoruz? Şimdi Oymapınar Barajı'nın Antalya'nın ve Akdeniz bölgesindeki pek çok ilin az sonra en önemli içme ve kullanma su kaynağı olacağını herkes biliyor. Tüm kamu bürokrasisi biliyor. Gidin Asat'ta konuşun. Asat'taki herkesin hayali, teknik işlerle uğraşan, bu konularla uğraşan, içme suyu teminiyle uğraşan herkesin hayali Manavgat suyunu bir şekilde Antalya'ya getirmektir. Şu yeraltı suyundan kurtulmaktır. Yeraltı suları birazcık serbest bırakmak. Keşke Manavgat'tan suyu getirsek de Antalya'nın şebeke suyu ihtiyacını oradan karşılası hayali vardır herkesin. Bak, emin olun böyle. Asat'a gidin konuşun. Teknik bu konuyla çalışan herkes bu hayali söyleyecektir. Bu baraja çevresine, ki bunlar biliyorsunuz sulak alanlar statüsünde değerlendirilir. Baraj gölleri. Koruma alanları var. üç yüz metrelik, altı yüz, dokuz yüz metrelik koruma zonları var. Ya niye giriyorsunuz buraya? Niye riske atacak bir takım yatırımlar içerisine giriyorsunuz? Bunun bir mantığı var mı ya?
Asla yok.
Yani devletin işte ülkedeki çatılar bitti, uygun alanlar bitti de orman arazileriyle şey mi kaldık ya? Yani yatırım yapmak için deniz yüzey alanlarına, deniz su yüzey alanlarına mı kaldık ya? Burada izin süreçlerini kısaltmak yerine yatırım yapılabilecek olan uygun yerlerin belli edilerek yatırımcılara açılması yönünde bir yol izlenmesi gerekiyor. Siz niye ortalığa böyle şeyler çıkartıyorsunuz?
Yani burada nereden kaynaklanıyor? Gelip dolaşıp gene aynı şeyi söyleyeceğim. Devlet Planlama Teşkilatı gibi teşkilatınızın olmamasından kaynaklanıyor. Çünkü bu yatırımlar mas, büyük ölçekli yatırımlar. Tepeden planlanıp ona göre yürütülmesi gereken yatırımlar. Siz bunları yapmıyorsunuz. Yani Antalya'nın nüfusu şu anda Ayhan Bey iki milyon sekiz yüz yetmiş bin. iki bin elli projeksiyon nüfusu altı buçuk milyon. Antalya için yapılmış olan yatırımları görüyoruz. Bu yatırımlar turizm yatırımları, tarım yatırımları ve ticaret yatırımları olarak sınıflandırılıyor. Bu yatırımlar iki milyon sekiz yüz yetmiş bin kişi burada yaşatıyor. Antalya'nın iki bin elli nüfus projeksiyonu altı buçuk milyon. Yani diyor ki projeksiyon bize önümüzdeki yirmi beş sene içerisinde mevcut nüfus kadar daha bir nüfus gelip Antalya'ya yerleşecek diyor. Evet, nasıl enerjisini sağlayacaksın? Ulaşımını nasıl sağlayacaksın? Gıdasını nasıl sağlayacaksın? Suyunu nasıl sağlayacaksın? Nasıl yapacaksın bunu? Bunun bir planlaması var mı? Yani işte Devlet Planlama Teşkilatımızın nedeni olması gibi bir planlama teşkilatının olmasını istememizin temel nedeni bu. Bunların bir ortak akılda bir merkezde toplanıp bu verilerin, tüm illere ilişkin verilerin, bölgelere ilişkin verilerin, ülkeye ilişkin verilerin bir yerde toplanıp analiz edilip o analizler içerisinde bir takım projelerin üretip ona göre yürütülmesi gerekir. Biz bunu yapmıyoruz. Ayhan Bey'in parası var. Enerji yatırım yapmak istiyor. Bir de küçük bir atölyesi, fabrikası var. Mümkünse çatısına GES'i kurduruyoruz. Kurduramazsak çatısına GES'i, o iş ihtiyacını karşılamıyorsa bir alan veriyoruz ona. Git orada alanda kur diyoruz. Kendi enerjini karşıla. Bunu niçin, niçin yapıyoruz? İklim değişikliği için yapıyoruz. Ya iklim değişikliği için bir yatırım yapıyorsunuz. Yenilenebilir enerji yatırım yapıyorsunuz. Nereye yapıyorsunuz? Su yüzeyine yapıyorsunuz. Nereye yapıyorsunuz? Orman arazisine yapıyorsunuz. Kardeşim biz metrekare, bir metrekare yeşil alan artsın diye uğraşıyoruz. Boşta orman alanları varsa bunları ağaçlandıralım diye düşünüyoruz. Öyle değil mi? Sularımız varsa onu koruyalım diye düşünüyoruz. Siz gidip orman arazisine ağaçlandırılabilecek olan bir araziye güneş santrali kuruyorsunuz. Bunu da iklim değişikliği adına yapıyorsunuz. Su yüzeyine güneş santrali kurmaya kalkıyorsun. Ne adına yapıyorsun bunu? İklim değişikliği adına yapıyorsun. Bu nasıl bir kafa ya? Nasıl olabilir böyle bir şey? Hangi mantığın ürünü olabilir? Mücadele, şimdi enerji yatırımları, yenilenebilir enerji yatırımlarının temel altyapısını ne oluşturuyor? İklim değişikliği oluşturuyor. Yoksa üç sente nükleer enerjiyle yatırım yapmak çok uygun, daha ekonomik. Yani bütün Avrupa ülkelerine bakın, enerji maliyeti üç sent nükleerde. Bilemediniz dört sent olsun. Yenilenebilir enerjide minimum rakam açıklıyorsunuz. dört doksan beşin altına indirmeyeceğim diye. Sent olarak, dolar sent olarak söylüyorum. Eğer amaç iklim değişikliğiyle mücadele ise kurarsın nükleer santralini o zaman güzelce. Öyle değil mi? O şekilde mücadele verirsin. Ha, Türkiye'nin hedeflerinde nükleer santralde kurmak var. Ayrı bir konu. O ayrıca tartışılması gereken bir konu. Ama iklim değişikliğiyle ilgili mücadele edeceksen eğer, senin böyle bir idean varsa eğer, ki Sayın Cumhurbaşkanı'nın böyle bir ideası var. iki bin elli üç hedefleri var. Bu iki bin elli üç hedeflere uyacaksan eğer sen orman varlığını, orman arazisinin üzerine güneş santrali olarak kurarak bunu yapamazsın. Su yüzeyi alanları yapamazsın. Offshore yaparsın, ayrı bir konu. Denizlerde resler kurabilirsin. Uygun olan yerlerde kurabilirsin. Her yerde de kuramazsın. Münhasır alanlarında kurabilirsin. Münhasırlıkla da ilgili olarak biliyorsunuz sıkıntı var. Bunu kim planlayacak? İşte bunu biz planlayabiliriz. Devlet olarak biz bunu planlayabiliriz. Planladığımız gibi bürokrasi üstüne düşeni yapar. Enerji yatırım bölgelerini verirler. Bu bölgeleri de yatırıma açar. Hem R S açar hem G S açar ve bu şekilde bu iş yürür.
Ve bunu da bir formül dahilinde yürütebilir. Ama münferiden, yani Ayhan Bey'e verilecek, Cem Bey'e verilecek olan yer evinin çatısıdır, fabrikasının çatısıdır. Onun dışında G S, R S çok fazla müsaade edilebilecek bir durum söz konusu değil. Mevcut izin sistem mekanizmi, mevzuat sistemimiz içerisinde. ÇED yönetmeliğinin altıncı maddesi değiştirilemez. Yani izin, teşvik, onay, ruhsat almadan önce ÇED mutlaka ve mutlaka yapılmak zorundadır. Aksi takdirde Çevre Şehircilik Bakanlığı dükkanı kapatıp gitmesi lazım. Çevre kısmı en azından kapatması lazım. Sen eğer yatırımcıyı taahhüt altına almadan, izin vermeden, ruhsat vermeden, teşvik vermeden, onay vermeden ÇED istemezsen eğer az sonra yatırımcı diğerlerini alır. ÇED'siz. ÇED'e gelip olumsuz çıktığı anda otomatikman çok ciddi bir mağduriyet oluşur, müktesep haklar oluşur, tazminat yükümlülükleriyle karşı karşıya kalırsın. Yani Sayın Bakan çok iyi niyetle yatırımcının önünü açmak adına süper izin diye bir şeyi icat etmiş durumda kendi kafasına göre. Kendisi de aynı şekilde söylediği için söylüyorum. Ama bu süper iznin uygulamasının getireceği bir mevzuat sorunları var. İki, ekolojik bir kırıma gidebilir bu olay. Yani bir yandan iklim değişikliği olarak ben bu yatırımı yapıyorum derken diğer taraftan iklim değişikliğini önlemede kullanabileceğin temel argümanların elden çıkmasına yol açabilir ki bu da kabul edilemez. Ben bakanın bu niyetli olduğunu düşünmüyorum. Bu niyetlerle bunu söylediğini düşünmüyorum. Bu söylemiş olduğum sorunların farkında olduğunu da ve işi de bildiğini de düşünüyorum. Burada hiçbir müdahalam yok. Beynen, kalben. Onu net bir şekilde söyleyeyim size. Ama bununla birlikte sistem öyle bir sistem ki mevzuat sistemi oynadığınız anda, taşlardan birinin yerinden çektiğiniz anda tak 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 kırılıyor. Bakın, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı işletme belgesi veriyordu işletmelere. Geliyor, denetim yapıyordu iş müfettişleri. O iş müfettişlerinin denetimleri neticesinde tedbirler alındıktan sonra faaliyet işletme belgesi alıyordu. O işletme belgesi de iş yeri açma çalışma ruhsatının gerek şartlarından bir tanesi. Biz işletme belgesini kaldırdık. Sonuç, her yıl iki bin ölü, her yıl iki bin işçi ölümü. Ha, bunun yerine ne tesis edildi? İş sağlığı güvenliği uzmanları çıktı ortaya. Onlar denetimleri yapıyor ama kamu gibi yapmıyor. Çünkü kamunun gücü o iş sağlığı güvenliği uzmanında yok. Kamudaki iş müfettişinin vardı. İş yerini tak diye gelir kapatırdı. Sonuç iki bin ölü her yıl. Mevzuatla oynamak tehlikeli bir şey. Özellikle izin süreçlerinin yönetimiyle ilgili oynamak tehlikeli bir şey. Bakın bunu deprem felaketinde de yaşadık. O yüzden enerji yatırımı yapıyoruz derken süreci ekolojik bir kırıma götürmememiz gerekiyor Ayhan Bey. Ben Bakan Bey kırk beş elli dakikalık bir konuşma yaptı. Konuşmasının yaklaşık olarak on dakikalık on beş dakikalık kısmında dediğim şeyleri bahsetti. Ama ben de işini çevreden kazanan, çevre ve doğanın korunmasına kendisini adamış insanlardan birisi olarak, çevreyle ilgili olarak gerekli tedbirler alınarak faaliyetlerin gerçekleştirilmesine inanan biri olarak, mevcut mevzuat sistemi içerisinde de bu süreçlerin yapılabilirliğini, tamamlanabilirliğini bizzat yaşayan, yapan, gören, bilen birisi olarak böyle bir açıklama yapma ihtiyacı hissettim. Ben Bakan Bey'in yatırımcıların önünü açmak noktasında devletin minimum finansman ihtiyacıyla bu işten çıkması, özel sektör tarafından bu finansmanın temin edilerek bu yenilenebilir enerji yatırımlarının yapılması noktasındaki kararlılığını, samimiyetini, bizim yatırımcımızın da özverisini net bir şekilde görüyorum. Evet, daha kolaylaşmalı. Bazı prosedürler kısaltılabilir mi? Evet, kısaltılabilir. Ama o kadar. Temel izinlerle oynanamaz. İmar mevzuatından muaf edemezsiniz mesela. İmar mevzuatı temel bir mevzuattır. Orman mevzuatından muaf edemezsiniz mesela.
Orman mevzuatı temel bir mevzuattır. Ben tüm hulusi kalbimle söylüyorum bunu. Bakanın konuşmasını çok beğendim. Gelecek vizyonunu çok beğendim. Ama bununla birlikte bu riskleri de bu konuşmanın barındırdığını düşünüyorum. Kamunun, bürokrasinin, ülkemizi yöneten hükümetin, milletvekillerimizin konuya bu perspektiflerden de bakarak bir şekilde süper izin kavramını değerlendirmelerini rica ediyorum. Burada eğer bir danışmanlık hizmeti verilmesi gerekiyorsa bu yatırımcılara bu danışmanlık hizmetini verecek en tane firma var. Bunlardan hizmet alabilirler. Zaten pek çoğu bu danışman firmalar üzerinden işleri yürütüyorlar. Ancak iş bilmez profesyoneller sebebiyle de pek çoğu çamura çökmüş durumda. Pek çok yatırım bu yüzden yapılamıyor. Dolayısıyla bunu da düşünerek, yani her sorumluluğu, her suçu kamunun da üzerine atmadan olaya yaklaşmamız gerekiyor ve ona göre de yürümemiz gerekiyor Ayhan Bey. Bakın, ülke topraklarını korumak için savaşıyoruz. Bekamızı güvence altına almak için her cephede mücadele veriyoruz. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nin en önemli beka sorunu şu anda su, kuraklıkla mücadele, orman varlığını koruma. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin şu andaki en büyük beka sorunu bu. Biz iklim zirvemizde de buna çok dem vurduk. Genel olarak da bunu ben yüksek sesle söylemek istiyorum. Su, kuraklık ve orman varlığının korunması. Bu üç konuda verilebilecek maksimum emeği vermek durumundayız. Tarım alanlarımızı elden çıkartmamalıyız ülkemizin bekası için. Şu anda Türkiye'nin en büyük beka sorunu budur. Tarım alanlarını korumak, orman alanlarını korumak, suyunu korumak ve kuraklıkla mücadele. Bu dördünü yapmadığınız takdirde siz isteseniz de istemeseniz de iki bin yüz yılında bu topraklar elinizden iklim sebebiyle çıkacak. Buna hazırlıklı olmalıyız. Sayın Bakan'a da bu vesileyle selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Kendisini takdirle izlediğimi ifade ediyorum. Süper izin konusunu bir kere daha düşünmesini rica ediyorum kendisinden. Böyle cevap vermiş olayım sorunuza.
Teşekkür ederiz güzel yorumlarınız için. Çok sağ olun.